Ya. Biz daha iyi montajlar da yapardık aslında.
Kahkaha attılar.
Biraz sanki. Biraz acemilik var ama zamanla öğreneceğiz.
Acemiliklerini itiraf ettiler.
Ama ne versen yiyorlar zaten, boşver.
Kirli tezgahı düzenleyenler dinlemeye takıldı.
Abi Bilal sesi niye yükselttin? Çakacaklar gövdeyi. Abi çakarlarsa şimdi rezil oluruz.
Ya yok, çakmaz bizimkiler
Ama Bilal de arkasına ne eklersen ekle yiyorlar.
Abi uluslararası
Başbakan Erdoğan'la oğlu Bilal Erdoğan arasında geçtiği iddia edilen ses kayıtlarını montajlayarak hükümete kumpas kurmaya çalışanların ses kaydı ortaya çıktı.
Arkadaş hasta olmasaydı onun sesi daha iyi uyuyordu.
Başbakanı biraz tutturduk da Bilal'de sıkıntı yaşadık sanki.
Aralarında kadınların da bulunduğu kumpas ekibi iş başındaydı. Kumpasçılar taklit ettikleri sesi yorumladı.
Aman kaç kişi tanıyor ki?
Çok çocuksu oldu bence biraz.
Ya bir de
Kayıtları nasıl paylaşacaklarını tartıştılar.
Takunya'ya yayınlasak yeter, oradan yayını gider.
Kelime kelime montaj. AK Parti montaj ses kaydıyla ilgili Amerikalı uzmanlardan bir rapor aldı. Amerikalı uzmanların raporu kasetin kelime kelime montaj olduğunu ortaya koydu.
Kelime kelime montaj. Ses kaydıyla ilgili ilk rapor Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. AK Parti internet ortamında yayınlanan Başbakan Erdoğan'la oğlu Bilal Erdoğan'a ait olduğu ifade edilen ses kaydını analize gönderdi. Kayıt Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dünyanın en gelişmiş stüdyolarından birinde incelendi. Seslerin tamamen kelime kelime eklemlerle oluşturulduğu ortaya çıktı. Yani kaset montajdı. Eksik kelimelerin bilgisayar seslendirmesiyle tamamlandığı tespit edildi. Raporun çok kısa bir süre içinde Başbakan Erdoğan'a teslim edileceği öğrenildi.